Bu oyuna girdik. Ne yapıyoruz? Aa, hepimiz keliz. Hepimizin kıyafet yüzü de yok. Ha, renk seçtim. Boy seçtim. Herhalde. Aa, boy değilmiş. İğrenç bir şey. Ne bu? Koca kafalı mı? Ay, niye dil çıkartıyorum ki ben? İğrenç. Neyse, bu olsun en azından. Hayır. Başka yere gideyim. Gittikçe garipleşiyorum çünkü. Ha, benim en sevdiğim saçlar. Bildiğim alayım. Bence saçımın rengi iyi. Gideyim bir şeyler giyeyim üstüme. Ha, ifade. Şu olsun. Hı, yüzümün şekli değişsin ya. Ya da şu olsun. Yüzüm gülüyor en azından, neyse. Nereye gitti? Kıyafeti. Ama benim kıyafetim yok. otuz dokuz diyor. Aa, şu beyaz saçı alayım dur. Bu daha güzel geldi. Heh. Kıyafetim çok yok ama neyse. Kıyafet neresi? Bir üst bulayım kendime. E tamam oldu, çok da kötü değil. Sanırım benim ayakkabım yok. Aa, benim ayakkabım yok. Oldu bu kadar. Kameralarınızı hazırlayın. Sırayı da hamur. Hamur ne ya? Hmm, çocukmuş. Tabii ki bir. Evet, devam ediyoruz. Bakalım sıradaki. O Defne'ymiş. Hadi buna beş vereyim.
Bakalım sıradaki kim? Popit. Evet, ona da beş yıldız veriyorum. Sıra bende. Bayağı kötü giyinmişim. Ama bakalım kızlar kaç puan verecek. <laughs> Bu çocuk da böyle giyinmiş. Giyinmemiş daha doğrusu da. Neyse. Aslında bir puanı bile gerek yok bunda da. Neyse hadi. Bir vereyim.
Ben yanlışlıkla iki verdim.
Kazananlar seçiliyor. Hadi bakalım.
Aa,
Evet, dans edeyim. Tamam. Çıkıyorum oyundan. Görüşürüz.